Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapacağız. İlk önce bu şekli yapmanız lazım. Burası bir, iki, üç, dört, beş. Neyse. Şununla başlıyoruz. Bekleyin. Birazcık çok gelmiş. Hemen iki dakikada şurayı değiştirelim. Tamam. Hemen elimize beleşten bir tane de kürek alalım, iki tane çekelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir ev yapımı göstereceğim. Böyle başlıyoruz. Kuvarsa. Ev bu kadar olacak. Evet. Burayı kıracağız. Buraya çimen koyacağız. Eğri olmaması gerekiyor. Eğri olursa ev bozulur. Bu yüzden şöyle yapacağız. Sonra da şöyle. Ee, şimdi elimize bir tane, isterseniz yani basamaklardan alacağız ama isterseniz meşelerden seçin ama istediğiniz meşeden seçin. Ben genellikle şunu seçerim. Şimdi evet arkadaşlar, bu ev yapımlarını daha çok istiyorsanız, daha ikinci yapım oldu ama daha çok olması için abone olun ki daha çok öğreteyim. Hmm, bekleyin. Şöyle. Hemen size göstereceğim. Çok acil bir işimiz yok. Sadece şunu kırmazsa iyi olur. Veya bunu yapamadım.
Hatta şöyle de yapabiliriz istiyorsanız. Bunu bir üste koyup şöyle yapabiliriz. Dur, ben size yapınca gösteririm. Arkadaşlar böyleydi. Şimdi bu kenarları da çekeceğiz. Burası bitti. Buralar çok fazla oldu. O yüzden buraları kıracağız. Bu az olacak. Bu çok olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunun için isterseniz şunu da koyabilirsiniz. Ama şimdi bu evde basamak değil de bu sefer havuz yapacağız. Üç kas kazıp bir. Hatta şöyle kazabiliriz. Şu kadar havuz olacak. İnşaattayken hiç kimseyi sokmam. Ama koyun sokulur. Evet, özellikle böyle olması lazım. Evet. Sadece iki kat kırmak kaldı. Bir, iki. Evet. Böyle durun. Sözümü kendim kestim. Böyle yapılar çok güzel oluyor. Evet. Bu arada benim yapım. Hiç kimseden bakmadım. Sadece beni izleyerek burayı kırın. Ve geri sarmak da serbest. Her şey serbest. Ama çok da sıkılmayacaksınız. Çünkü ev hemen bitecek. Yani ezberleyenler isteyen her şeyden başlayabilir ama ilk önce evden başlasanız iyi olur. Evet, şimdi burası bitti. Bunu buraya serpeceğiz. Bu birazcık kopya gibi olabiliyor. Ama bunu öyle yapmak zorunda kaldım. Çünkü başka bir havuz bulamadım. Ama size bulursam gösteririm havuz tekniğini. Veya kolluk nasıl yapılır.
O hileler nasıl yapılıyor ya gösterebilirim. Ee, sonra buradan burada birazcık kafam karıştı. Sonra buradan oraya karıştı. Sonra buradan şu cilali terakotalara girip açık mavi neydi adı? Açık mavi cilali cilalı terakotayı alacağız. Buraya koyacağız. Bu ev havuz yap ev diyorum. Ev havuz yapımını biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Daha doğrusu. Sonra üstüne bu arada kuvars bloğu koyuyorsunuz. Sonra içini böyle su kovasıyla doldururuz. Bu arada arkadaşlar bizim Minecraft'ta bir bozukluk oldu. Gerçekçi olması lazım ama neden böyle ben de bilmiyorum. Ben de ilk başta PlayStation altı mı çıktı dedim. Videoyu başlatmadan önce. Tamam, şimdi bunun içine suyu koyduk. Eve devam edeceğiz. Bu arada şuradaki basamakları kırın. Şöyle yükseltebilirsiniz isterseniz. Ben buldum taktiğini. Size göstermeyi unuttum. Evet. Şöyle. Durun, şurası tam olmamış. Da neyse. Burayı da şöyle yaparız. Tam oluyor. Şimdi bu alt katı tamamen basamakla yapacağız. Evet, böyle basamağımızı koyacağız. Buraya fırın falan koyacağız. Biliyorsunuz blokların havaya havada kalmasını engelliyor isterseniz bakın. Artık oyuncu böyle bir şey koydu yani. Oyuncu derken nasıl diyebilirim, neyse. Yerleri bununla yapacağız. Özellikle duvarı şöyle çekeceğiz. Ya bu evi böyle bir yerde görmüşsünüz ama ben bunu iki katlısını yapacağım.
Bu arada şuraya açık mavi cam koyacağız. Ama isteyenler başka bir şey de seçebilir. Ne bileyim baş... Neyse. Buraya bu camları koyduktan sonra, yani hemen sonra şurayı şöyle yapalım. Sonra buraya çekeceğiz. Çektikten sonra burayı kapatmayacağız. Sonra orayı yapacağız. Bu arada şurayı bir tık daha uzatırsak tam olur. Hemen bu birazcık dışına çıkacak. Ama eve engellemiyor. Çünkü burası şöyle bir anlamla. Burası artık düz olacak. Böyle gidecek. Şöyle. Burayı kapatıyoruz artık. Burası bitti. Buradan şöyle buraya giriyoruz. İsteyenler buradan düşmemek için şöyle ben böyle tercih ederim. Bunu koyarım. Sonuçta bir fakir evi değil, zengin evi. Şöyle. Mavi cam tercih ettiğim için böyle yapıyorum. Haberiniz olsun. Buradan normal kısma giriyoruz. Sonra burayı da kaç blok yapmışız? bir, iki, üç, dört. dört yapıyoruz. Ve buraya çekiyoruz. Ortayı tabii ki de basamaktan yapacağız. Tamam. Arkası tamamen full cam olacak. Açık ama. Açık buraya güzel gider arkadaşlar ama ben şöyle yapmak isterim. Şuraya şunları koyarım. Sonra üstüne cam koysak daha iyi.
Evet, şimdi hemen üst kattan başlayalım. Alt kata da bir giriş yapacağız. Oraya da şurada giriş yapacağız. Durun. Ha. Burayı şöyle yapsanız da olur. Fark etmez. Üst açık olacak zaten. Öyleydi. Alta da buradan giriyoruz. Oraya kapı da şu olacak. Bir tarz kapı olacak. Şu kapıyı koyarım. Ama ilk önce yerleri yaparım. Derken şurayı da tamamlayayım bu arada. Buraya istediğim şeyleri koyabilirim. Evet. Hemen buraya da şunu koyalım. Hop. İsteyenler farklı kapı da kullanabilir. Tabi istiyorsanız. İçini yine göstermeyeceğim. Her zamanki gibi. Evet. Siz içini istediğiniz gibi yapın. İçinde özgürsünüz. Belki içi kendi yapmak isteyenler vardır. Diye siz işte özgürsünüz. Kendiniz yapabilirsiniz. Derken buraları bitirdik. Şimdi buraya isteyenler sandık falan da doldurabilir. Şimdi üst kata geçtik. Havuzumuzu da yaptık bu arada. Evet. Bu üst katta şöyle bir yer olacak. Şey gibi düşünün. Bir şey, bir yerden bakıyorsunuz böyle. Çok güzelmiş gibi burası. Bakıyorsunuz. İsterseniz bu camla da yapabilirsiniz. Açık mavi boyalı cam levhada da değil. Açık mavi boyalı cam da yapabilirsiniz. Kalın cam. Açık mavi boyalı kalın cam da yapabilirsiniz. Ama ben olsaydım bu klasik açık mavi boyalı cam levha derdim. Klasik değil ama bence güzel. Evet, evimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.